Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz Ders Grubu kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Muhammed Hoca. Bugün sizlerle beraber 8. sınıf Din Kültürü 1. ünitenin 3. konusu olan kaderle ilgili kavramları göreceğiz. Arkadaşlar yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen dersimize başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz kaderle ilgili kavramları öğreneceğiz. Arkadaşlar, kader ile ilgili günlük hayatta duyduğumuz ifadeler nelerdir? Hatırlarsanız kaderle ilgili duyduğumuzu bir önceki dersimizde insanın iradesi ve kaderde görmüştük. Kaderle ilgili bazı yanlış laflar vardı. Mesela kaderim utansın, kader mahkumuyum, işte alın yazın böyleymiş, işte dertler utansın falan filan. İşte biz kaderle ilgili günlük hayatta duyduğumuz ifadeler bunlardı. Aşağıdaki ifadelerde yanlış kader inancını örnekle işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız demiştik. Kısmette ne varsa o olur. Bu olur mu? Olmaz. Demek ki o zaman ben bunu eleyeyim. Eleyeyim. Pardon. Bekleyin. Şuradan bir kalemimi alayım. Parmak. Bu olur mu? Olmaz. Tamam. Sen elinden geleni yap, sonucu Allah'a bırak. Bu olabilir. Bu doğru, kader inancına doğrudur. Alın yazın böyleymiş. Bu kaderle ilgili yanlış kavramlardan biri. Eledim. Kendim ettim, kendim buldum. Bu kader inancına değil. Kader mahkumu. Şimdi bu kader mahkumu olarak adlandırabilir mi? Pardon, ben yanlış yaptım. Şu doğru olacak. Şu yanlış olacak. Kader böylemiş, ne yapsam boş. Bu da kadere atılan bir laf. O yüzden diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şimdi arkadaşlar resimlere göre kaderler kargayla ölebilir. Şimdi buraya baktığımızda ecel, buraya baktığımızda ömür, yok kaderim böylemiş. Bunlar hepsi olabilir. Şimdi arkadaşlar kaderle ilgili kavramlara gelecek olursak. Arkadaşlar biz kaderle ilgili kavramlarda ömür ve ecel, rızık, ondan sonra 3 tevekkül, 4 başarı başarısızlık, 5 sağlık ve hastalığı öğreneceğiz. Şimdi etkinlikleri geçeceğiz. Hemen dersimize başlayacağız. Arkadaşlar ilk önce ömür ve ecele bakalım. Arkadaşlar görsellere vermek istediğim mesajlar nelerdir? Arkadaşlar bakın, İnsan çocukken, bebekken dünyaya gelir, sonra çocuk yaşına gelir.
Gelir, sonra ergenlik çağına girer, sonra yetişkin biri olur, sonra olgun biri, sonra yaşlanmaya başlar ve gitgide yaşlı olur. Ve sonra ne olur? Vefat eder. İşte bizim de bir ömrümüz var ve çocukluktan yaşlılığa, çocukluktan yaşlılığa kadar bir ömrümüz ve yaşlılıktan sonra bir ecelimiz var. O yüzden bu resimde ömür ve ecele bir örnektir. Şimdi Aşık Veysel'in bir sözü var. Diyor şiirde kaderle ilgili kavramda diyor uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda iki kaplı bir anda gidiyorum gündüz gece. Ömür ve yaşam açısından yorumlayalım. Şimdi burada çocuğun dünyaya gelmesiyle uzun ince bir yolda. Dünyaya geliyor hem de yürüyor. O zaman bunlar hepsi ömür ve yaşama örnektir. Şimdi ömür ve ecelin asıl açıklamalarına gelelim. Çoğular ömür doğum ile ölüm arasında geçen süredir. Ömrümüzdür. Ecel ise hayatın sonu, yani ölüm zamanı insan yaşamının sona ermesidir. Mesela diyor ki Nisa suresi 78. ayette Allah diyor ki nerede olur, diyor ki ayetlerden hangi sonuçlar çıkartır diyor, nerede olursanız olun sağlam da kim edilmiş kaleler içinde olsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Yani arkadaşlar ölüm nerede olursanız olun, isterseniz padişahın yerinde, isterseniz sizi koruyan binlerce askerlerin padişahların arasında olun, yine de ölüm size ulaşacaktır. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize de döndürüleceksiniz. Ankebut suresi 57. ayet. Yani herkes canını tutacak. Herkes öldüğünde herkes yine doğduğu yerde yine en başta olacaktır. Şimdi ecel ve ömrün kaderle olan ilişkisi arkadaşlar, ömrün uzaması ve kısalması, insan hayatının ne zaman sona ereceği gibi sorularla karşımıza çıkmakta. Yani tüm varlıklarda ve olaylarda olduğu gibi insanın daha ne zaman doğacağı ve öleceği, ne kadar yaşayacağı Allah'ın Celle Celaluhu takdiriyle gerçekleşir. Yani ben diyemem ki ben işte yarın öleceğim. Yok ben o 2000 işte biz şimdi 2020'yiz, ben 2000 hatta ben 3000 senesinde öleceğim. Yok ben diyemem. Senin ne zaman ölüm günün geldiğinde zaten öleceksin. Bunun da sorumlusu zaten Allahu Teala seni canını alacaktır.
Şimdi arkadaşlar yorumlayalım. Mesela güneş mesela diyor frene gerek yok. Ben nasıl olsa şimdi koşmaya başlar. Koşmaya gerek yok. Nasılsa şimdi fren yapar. Şimdi arkadaşlar baktığımızda buraya şimdi kargocu ile bu arasında bir tartışma geliyor. Şimdi bu kargocu diyor frene basmaya gerek yok. Bu gaza basıyor. Bu da diyor koşmuyor. Bu kargocu buna çarptı. Bu öldü değil mi? Öldü. Demek ki bu öldü. Bu ne yaptı? Bu da öldüğü için hapse girdi. Demek ki o zaman ecel ve ömür, ecelin ne zaman geleceği belli değildir. Şimdi bir videomuz var. Video izledikten sonra hep beraber olacağız. Pardon, bekleyin. Olmuyor sanırım. Her neyse devam edelim, olmuyormuş. Şimdi rızıka bakıyoruz arkadaşlar. Çalışmadan karşılık beklemek doğru mudur? Şimdi çok insan Allah-u Teala herkese çalışmayı emretmiş. Çünkü Allah-u Teala çalışmayan insanın rızkını vermiştir. Çalışmayan insanın da rızkını vermiştir. Allah-u Teala arkadaşlar gavurun olsun, Hindistanlısının olsun, şerefsizin dibi olsun, namussuz da olsan Allah-u Teala ne yapmış? Herkesin rızkını vermiş. O zaman çalışmadan da karşılık olur. Doğru mudur? Doğru değil ama Allah-u Teala çalışmayana da rızık vermiştir. Mesela zengine ve fakire insan için önceden belirlenmiş miydi? Tabi Allah-u Teala önceden belirlemişti. Yani Allah bu Allah-u Teala'nın bir emridir. Allah-u Teala demiş bu zengin olsun, bu fakir olsun. Unutmayın ki Allah-u Teala zenginin rızkını yine az verip fakirin rızkını yine çok vermiş. Şimdi arkadaşlar rızık nedir? Şimdi tam olarak gelin tam açıklamasını yapalım. Allah'ın canlılara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şey bir rızıktır. Yemek olsun, meyve olsun, su içmek olsun, elbise olsun, bu olsun. Ondan sonra takı olsun, köycek olsun. Allah'ın her şeyi verdiğine biz rızık diyoruz. Mesela bir insanın çalışmadan Allah'tan rızık beklemesi doğru mudur? Çocuklar, Allah rızkı yaratmış, insan da emek ve çabasıyla bunu elde eder. Yani Allah Teala çalışan insanın rızkını veren. Bunu bir önceki sayfada dedim. Allah Teala herkesin rızkını vermiştir.
Şimdi ara değerlendirmemiz var. Diyor ki yediklerimi diyor, veren doğru mu yanlış mı? Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaç duyulan şeyler bizler için Allah'ın gel gel nereye? Oh, saat 4'e 17'de gelmiş. Sen gittin fırından saat kaçtı? Ben sanki seni gördük.
Saat 4'te nereye?
Saat 4 değil. Biz saat 3'tü. 3'e yakındı biz geldik.
Ne için? Ne kadar geç?
Geç geldi. Nuri yemek yedi abi. Gelmedi. Kendi yemek yedi. Baktı diye dereydi kendimize bir tatil yaparız.
Yarın öte hoş geldin.
Ha, yarın götür yani. Ramazan. Sen git git. Diyebiliriz. Arkadaşlar, ihtiyaç duyulan şeyler bizler için Allah'ın bahşettiği rızıklardandır dedik. Şimdi doğru mudur? Doğrudur. Neden? Çünkü Allah Teala vermiştir. Kaderimde ne varsa o olur, nasıl olsa rızkı veren Allah'tır diyerek insan çalışmaması ve tembel yapması yanlış bir kader anlayışıdır. Doğrudur. Şimdi doğru kader inancına bakalım. Arkadaşlar, rızkı veren Allah'tır. Ancak kulların şimdi yukarıdaki doğru kaderin nasıl tamamlanması gerekir? Siz yapın. Şimdi tevekkül. Şimdi diyor. Sözde bilmek isteyen mesaj ne? Hiç kimse başarı merdiveni cebinde tırmanmamıştır. Bu tevekkül. Şimdi çocuklar, tevekkül nedir? Tevekkül bir amaca veya başarıya ulaşmak için kişinin elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra Yüce Allah'a dayanıp ona güvenmesidir. Başarıya ulaşmaya çalış, çabalan sonra Allah'a dua etmek. Tevekkül etmesidir. Tabi çalışmak artı Allah'a güvenmek, Allah'a dua etmek sonucunda tevekkül oluşuyor. Şimdi tevekkül sahibi insan söyleyeyim. Tevekkül sahibi bir insan. Şimdi boş kutulara yapacağız. Tevekkül sahibi birinin sözlerini işaretleyen başarı için Allah'a dua eder. Doğrudur değil mi? Önce çalışır sonra Allah'a güvenir. Doğrudur. Önlem almadan uzun yolculuğa çıkar. Hayır. Binanın depremde yıkılmaması için sağlam yapması ve Allah'a dua etmesi. Evet. Dua ile Allah'tan yardım ister. Evet. Başarı için çalışmayı sadece Allah'a dua eder. Yanlıştır. Şimdi hasta olmamak için temizliğe dikkat etme. Araba kullanırken emniyet kemeri takmak. Şimdi derslerde başarılı olmak için çalıştıktan sonra başarı için Allah'a dua etme. Bunlar hepsi tevekküldür.
Yani çiftçinin tohum ektikten sonra sulama ve gübreleme yapması, hastalandığında tedavi olmak için Allah'tan şifa dilemek. Örnek olaya bakalım. Şimdi Hazreti Ömer bir gün her canlının rızkını Allah diye için çalışmayı, vakitlerini sadece ibadetle geçirdikleri ve Allah'a tevekkül ettiklerini söyleyen bir toplulukla karşı onlara der ki, ne diyebilir? Der ki, sizler tevekkül eden değil tembel insanlarsınız. Gerçek tevekkül eden kişi tohumunu tarlaya eken ve ondan sonra güvenendir diyebilir. Hazreti Ömer bu cevabıyla vermek istediği mesaj nedir? Yani tembellikle iş olmaz. Herkes çalıştığının karşılığını almalıdır. Şimdi LGS verilen durumlardan hangileri doğru tevekkül örnektir? Diyor ki LGS sınavına girecek öğrenci derslerine çalışıp başarı için Allah'a dua etmesi. Bu olur mu? Olur. Çiftçinin tarlasını sulama ve gübreleme yaptıktan sonra bol hasat elde etmiş Allah'a güvenmesi doğrudur. Ev yapan müteahhitin kalitesi ve çürük demir kullanarak bina yapması hayır. Hasta olan birisinin ilaçlarını içmesi, kendine iyi bakması ve iyileşmesi için Allah'a dua etmesi. Evet. Sürücünün trafikte emniyet kemeri takmayı sadece Allah'a güvenmesi ya olmazdır. Şimdi Allah'a güvenin tevekkül. Şimdi şöyle Talak suresi 2 ve 3. ayetlerde diyor ki kim Allah'ın yasaklandığı uzak durursa Allah ona çıkış yolu gösterir ve ona ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a dayanırsa Allah ona yeter. İbrahim suresi 11. ayette de diyor ki inananlar yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Ve Ali İmran suresi 159. ayette de diyor ki kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven, çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Şimdi ara değerlendirmemiz var. Diyor ki İş güvenliği tedbirleri almayan bir işte yaşanan kaza nasıl Allah'ın takdiri ve tevekkül takdir büyük tevekküldür, yanlıştır. Şimdi bir soru bir cevap. Diyor ki trafik kuralına dikkat eden bir kimsenin yola çıkarken Allah'a sığınması tevekküldür. Dürüst ve çalışkan bir insanın maddi durumu nedir? Kader tevekküldür. Kötüleşince durumu kötüleşince Allah'a yine isyan etmemesi sabırdır. Gerekli tüm bu hangisiyle gösterilebilir hepsi. Diğer hangi durumda nasıl tevekkül ederiz? Hastanın şifa için Allah'a dua etmeli, şifa için doktora gitmeli, şifa için dinlenmeli. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tevekküle ilgili diyor. Bir adam peygamberimize hayvanımı bağlayayım mı yok ama adam Allah tevekkül edeyim diye sorduğunda Peygamberimiz onu önce bağla sonra tevekkül et buyurmuştu. Hadisine tevekküle vermek istenen mesaj nedir? Bugünün işini yarına bırakma gibi. Şimdi Kızıldeniz burada vardır. Şimdi Hz. Muhammed Hicret yılında Mekke Sevir mağarasından gidiyor.
Verilen harita Peygamberimizin tevekkül açısından yorumlayınız. Her iki tarafta da Mekke, Medine bununla gidiyor. Şimdi başarı ve başarısızlık. Arkadaşlar insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Necim Ayet. Şimdi başarı ve başarı. Şimdi sana zannettiği gerçek görüntüsü. Resimde anlatmak için videomuz var da. Olmuyor mu? Olmuyor. Şimdi başarıya ulaşmak için çalışmak tek başına yeterli mi sizce? Yeterli değildir. Şimdi başarıya ulaşmak için ne yapmalıyız? Maddeler halinde yazan başarı için arkadaşlar planlı ve düzgün bir şekilde çalışmak 1. 2. Allah'a güvenmek. 3. Başarı için Allah'ta sürekli yardım dilemek. 4. Sabırlı olmak. 5. Kararlı olmak. Şimdi metine boş yere düşünce akışına göre yürümelidir. Lise ve üniversiteye giriş sınavlarında önce televizyonlarda görmeye alıştığımız bir haber vardı. Şimdi tevekkül ve dua vakti. Bu yüzden türbeler yine doldu taştı. Yazılar yazıldı, ağaçlı beyaz kez bağlandı. Anneler babalar evlatları için dua ediyor. Çalıştı sorusuna başlar ne ile mahcup cevap verilmektedir. Bu da bize toplumdaki tevekkül anlayışının yanlışlığını getirilmedir. B şıkkı. Şimdi aşağıdaki verilen ifade kutu yanlışı kader inancını örnek olarak söyleyebiliriz. Şimdi kavramlarımız var da ilk önce bakalım. Kişinin ailesinin geçimiyle bunu geçelim. Kavramlar ömür, ecel, rızık ve tevekkül. Ömür arkadaşlar hemen üstünden kavram doğum ile ölüm arasına geçen süreydi. Ecel neydi? Hayatın sonu, ölüm zamanı, insan yaşamın sona ermesiydi. Rızık neydi? Allah'ın canlılara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şeydi. Tevekkül ise Yüce Allah'a dayanıp ona güvenmesi, başarıya ulaşmak için çalışıp sonra Allah'a dua etmekti. Şimdi LGS 2020 sorusu bu sene çıkmıyor diyorum, benim kaderle ilgili aşağı ilişkilendirilemez. Kendim bildim bileli yazıyorum. Bazen bir satır, bazen sayfalarca. Bunu bana hediye edilmiş bir yetenek olduğunu biliyorum. Sinemaya, tiyatroya giderken ben masamda oturup yazmayı tercih ediyorum.